Dur lan. Öbür seferinde aynı oldu mu?
Biraz daha
Hayır sen aynı. Aynı şey değil mi?
Ya evet,
Ha, aynı oldu ya. Aynı.
Lan hep dediydim, dediydim demekten bıktım lan. Ben sana dediydim tapuları getirelim, tapuları getirmeden krediyi vermezler dediydim. Ee, şimdi bir daha git gel olacak.
İyi tamam, başlama gene vır vır. Ne bileyim ben böyle olacağını. Ha?
E hep böyle diyorsun, dinlemiyorsun beni. Sonra başımıza bir sürü işler geliyor. Lan bak, sinirden ne? Böyle elim ayağım titredi, karnım acıktı. Çıkar şu azıkları da biraz yiyelim. Hadi, hadi.
Deme lan. Yiyelim değil mi?
Ha.
Yiyelim. Lan Hayri.
Evet.
Bu kutu da ne?
He, bu kutu da ne?
Sen koymadın mı bunu?
Yo, ben koymadım.
Kim koydu o vakit?
Ee, ben koymadıysam, sen koymadıysan kim koydu o vakit?
Lan ben de onu diyorum işte. Sen koymadın, ben koydum. Koymadım. Kim koydu buraya o vakit?
E, ne bileyim ben. E, neymiş ki o? Aa, açılıyor mu?
Dur lan. Dur. Bilmedim işte.
Neymiş bakalım?
Temizsin eli.
Kemizin eli.
Vallahi temiz.
Aha şincik yandı. Lan nereden buldun bunu? Ne işi var lan bizim çantamızda? Aha vallahi de yandık. Billahi de yandık. Bilen.
Lan ben ne bileyim lan. Elime attım çıktı işte.
Aha şincik yandık. Vallahi da yandık. Billahi da yandık.
Lan, lan bir başlama gene. Nereden buldun, nereden buldun, ne yapacaksın? Bilmiyorum dedim ya. Bak bir sus, bir sus, bir sus, bir kafamı toplamam lazım.
Lan bu.
Bir sus, bir sus. Biz böyle geldik. Mümkün değil hayır. Bak, bu kutunun bizim çantadan çıkmasına imkan yok.
Ha. Doğru diyorsun lan. Lan sakın bu bizim kahvedekilerin dümeni olmasın.
Lan boş boş konuşma lan. Lan bizim kahvede bunu çalmayı geç. Ne olduğunu bilen bir tane adam var mı? Ha?
E ama geçen gün gazete haberini okudular ya. Lan bak, bizimkilerin dümeni lan bu. Bizimle kafa bulmak için. Aha bak, şimdi onlar şuralarda bir yerlerde saklandılar. Biz de eğlenmek için bekliyorlar. Dümen lan bu, dümen, dümen, dümen. Geçen gün dedilerdi ya, hani karakol, e, polis, yalandan. Dümen bu, dümen.
Lan bir takıldım mı durmuyorum bak vır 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 vır. Yahu bak bakayım. Bak bakayım hiç sahte gibi mi duruyor? Bak bakayım bizimkilerin oyunu. Bak. Bak. Bak bakayım sahte gibi mi duruyor? Bak.
Esah gibi duruyor lan.
Esah tabii ya. Esah bu.
Lan bak bunu hemen atalım, başımız belaya girecek. Şu dereye atalım, kaçalım lan.
Lan bir dur lan bir.
Hadi, hadi atalım şunu.
Lan bir dur lan. Bir dur. Dur.
Ya başımız belaya girecek bak.
Lan ne atması lan? Ha? Kaç senenin definecisiyiz. Ne bulduk bugüne kadar? Ha? Lan bak. Şşş. Kaç kişinin ayağına böyle fırsat gelir ha? Ben dedim.
Yani bak ben, bak, ben sana diyorum. Bunu atalım bak. Bu başımıza bela getirecek bak. Şurada bak.
Bak bir.
Daha dereye atalım kaçalım.
Bak bir başlama gene bak.
Yürü.
Bak gene bir başlama gene vır vır bak. Bir dur ya. Bir dur. Sakin kafaya ihtiyacım var. Bir dur ya.
Bak haydi şimdi şöyle yapacağız. Elimize gelen bu fırsatı depersek, defineci aleminde adımız çıkar, herkesten bizimle alay eder.
He. Öyle.
Madem biz defineciyiz, bildiğimiz işi yapacağız.
Neymiş o?
Şincik bunu gömeceğiz. Biraz vakit geçip unutulunca çıkarıp satacağız. Ha?
Yok arkadaş. Benim aklım o işe yatmadı. Bu iş bize bela getirir. Bak, e, olmaz. E, bunu, bunu atalım. Dereye atalım, kaçalım. Bak, bak.
Lan bak, bak bir, bak bir daha dereye dersen bak vallahi ben seni açacağım lan. Otur lan. Bak, bak bıraktıydık tamam. Tamam bıraktıydık ama tövbe de ettiydik ama bak bak ayağımıza geldi ya. Ya bu bir işaret değil mi? Ha? Onca yıl dağ taş gezdik de ne bulduk? Ha? Ya aradığımız şey çantamıza gelmiş. Böyle kısmet depilir mi? Kim bilir?
Ee, öyle ama.
Kim bilir? Kim bilir belki, belki gökten düştü. Ha? Ya Allah'ın işine akıl sır erer mi ya? Hem, hem sen demezsen nereden bilecek bu Cemal? Ha?
Lan, lan bak başımız çok büyük belaya girecek.
Nereden bilecek?
Cemal bizi öldürür lan. Aa, atalım şunu dereye. Bak, bak dereye atalım.
Ya atılır mı lan öyle? Ha?
Hadi şu azıkları çıkar da karnım yapıştı. Azıkları yiyelim bari.
Tamam, tamam geleceğim.
Bak, buradan başımız belaya girecek demedi deme.
Tamam.
Ver şu azıkları.
Tamam geleceğim. Tamam. Açacağız deme.
Ver, ver, ver elini ayağını tutayım.
Açacağız deme. Ya dere deme bak.
Ver, ver.
Vallahi dere deme.